Bunlarla ilgili varlığımızın içinde diyorum ki bizim sadece bizim de değil. Bakın bir çalıştay oluşturalım. Bu söz konusu çalıştayda kamu kurumlarından, valilikten, emniyetten, belediyeden, İl Gençlik Müdürlüğü'nden, Spor Bakanlığı'ndan, so, buradaki e, Sağlık Müdürlüğü'nden, e, Ticaret Odası'ndan yetkililer olsun.
İl sağlıktan.
Birer tane temsilci atasınlar. Hepsinin kontrolünün olduğu yerde kim suistimal yapabilir? Kim parayı alabilir, çalabilir herhangi bir şeye? Ya da on liralık bir bağış yaptın. Kim onu dokuz doksan işleyebilir oraya? Halkı tekrar birleştirebilmemiz için çocuk forması dağıtmakla, ücretsiz bilet vermekle bir çözüm bulamayız. Çocukların hepsi para, o taraftarlar ücretini ödüyorlar, geliyorlar. Bilet versen de almıyorlar. Yani kendi taraftarımız da düzgün taraftar. Parasını verip de giriyor adam hala. Her maça yağmur çamur demiyor, bir de geliyor. Ta Iğdır'a geliyorlar yani.
Otobüs kiralıyorlar, kendileri buluyorlar.
Otobüs kiralıyor. Biz geçen sene bu tabloyu görelim diye içinde kendi imkanımız vardı.
Yani.
Uçakla da gidebilirdik. Otobüste gittik. Çocukların yanında birebir her maç, her deplasmana. Her maça, her deplasmana. Düşmemiz oldu, kesinleşmesine rağmen en son deplasmanda bile çocukların yanındaydık. Çünkü zor zamanda lazım bu işler. Bunu böyle oluşturacağız. İnsanların kafasında öncelikle gelinin para aldığı, para verdiği, suistimal edildiği bir ortamı bu bizim olduğumuz yerde yapma ihtimalleri yok. Ha, biz de bunu şöyle yapalım diyoruz. Şahsi olaraktan değil, kamunun da desteği olsun. Mülki amirliğin de desteği olsun. Her şey denetlenebilir olsun. O zaman halk birleşir. O zaman iş adamları birleşir.
Güven ortamı.
Güven ortamı öyle oluşur.
Başkanım, e, takımla işte yönetim, takım biraz Denizli'den e, fazlasıyla koptu, uzaklaştı.
Evet.
Özellikle çözümü yok ama buraya taşındıktan sonra eskiden stadın oradayken futbolcular aşağı inip alışveriş yapıyordu.
Evet.
Halkla fotoğraf çekiliyordu, sohbet ediyordu.
Tabii.
Sonra futbolcular okullarda söyleşilere götürülüyordu. Gençlerle buluşturuluyordu. İlçelerde paneller düzenleniyordu. Yani son on yıldır mesela bunların hepsi kalktı ortadan. Ve toplum e, ne yöneticileri yakından tanıyor ne futbolcuları.
Evet.
Sadece taraftar gruplarıyla bu iş olmaz.
Doğru, evet.
Doğru.
Yani ilçelere yönelik mesela zordur ama ilçelerdeki gençlerimizi stada getirecek proje geliştirirseniz E, sıraya koyup, hepsi aynı anda olmaz. Her hafta bir veya iki ilçeden otobüs kaldırılabilir. Kampanya yapılabilir. Forma satışı mesela. Bizim Denizlispor'un formasını sadece store mağazamız var.
Evet.
E, stada gelen onu görüyor sadece.
Bir şey ilave edebilir miyim abi oraya?
Bayağı bir kopukluklar oldu yani, doğru mu?
Ee, ş- çok haklısın abi. Şöyle bir şey olabilir mi şu an aklıma gelen? Ee, mesela haf, yani bu teknik ekip bu işi daha iyi bilir ama e, ayda bir kere ya da iki ayda bir kere bir ilçe, uygun olan bir ilçe stadı seçilip bir antrenman orada yapılabilir mi? Vatandaş oraya e, futbolcularla, yani bir idmanı izletebilir misiniz şeye, ilçedeki insanlara?
Hı.
Çünkü inanılmaz bir kopukluk var.
Onu
Yani bunu teknik heyet daha iyi bilir ama yani bu amatörce bir düşünce.
yok yok çok haklısınız. Çok yok çok doğru bir şey. Çok doğru. Hatta yanındaki beyefendi, yanınızdaki beyefendi Kenan Kandemir, kendisi de as başkanımız olur. Altyapı ve akademi onlarda. Projemiz de şu, Kenan abi tamamlar, tamamlar ben söyledikten sonra. Biz akademik ve altyapıda sekiz on iki yaş futbol okulundan akademiye kadar beş yüz tane sekiz on yaş, sekiz on iki yaş futbol okullarında ilk beş yüz hedefimiz var. Ve tüm ilçelerde futbol okullarını tekrar oluşturacağız. O futbol okullarının tekrar oluşma sürecinde futbol okullarının tanıtımı için, o organizasyonun devamlılığı için, oradaki çocukların, oradaki ilçedeki yet-, şeyin, e, atmosferin oluşması için çocukları da A takımı da oraya göndereceğiz. Futbol okullarıyla beraber futbol okulları da hem kaydı arttırmak hem çocukların başarılı olabileceklerini, yarın bir gün o abilerin yerine geçebileceklerini yapmak için öyle bir projemiz var.
Tabii iletişim olmadan
Kenan abimiz çok güzel bir şekilde çalışıyor. Üniversiteden hem kendimiz için destek alıyoruz hem de altyapı için destek alıyoruz. Güzel bir akademik, e, birliktelik oluşturup bu öz kaynaklarımızı en kıymetli hale getireceğiz. Her ilçede altyapı okulumuz oluşacak, futbol okulumuz oluşacak. Onların da desteklenebilmesi için A takım oyuncuları da, hatta hocaları, hatta ünlüleri de getirip orada Denizlispor'a, e, farkındalık yaratarak daha fazla katılımı sağlamaya çalışacağız. Ee, şeyle ilgili mesela altyapının da nasıl gelişimi, neler olduğuyla alakalı Kenan abi biraz size bilgi versin.
Bir sunum yap istersen.
Değil mi abi? Orayı e, sekiz on iki yaş grubu futbol okullarının bir toplanma noktası yapıyoruz.
Doğru. Evet, akademi takımını tamamıyla e, buraya taşıyoruz.
Ee, akademiyi de e, Katrancı'ya alıyoruz.
<clears throat> Futbol Katrancı'ya taşıyoruz. Bütün antrenmanlarımız, bütün malzemelerimiz burada olacak.
Tamam.
E, onların da akademi hocalarımızı da e, işi sadece bu olan, yani Haftada üç kez dört kez antrenman yaptıracak değil de işi sadece futbol olan e, hem teknik hocası hem yardımcı hocası e, ve bunların aynı zamanda atletik performans hocaları, atletik performansın yardımcı hocaları, kaleci antrenörüyle beraber sanki altyapı takımlarımız da A takım gibi çalıştırma amacındayız ve bu çalışmalara başladık.
Evet. Bir de